Karşıladı aslında. Benim
Maalesef çok ciddi bir iletişim eksikliği var. Tamam mı? Şimdi burada başkentin 3 tane hastanesi bütün imkanlarıyla beraber duruyor orada. Tamam mı? Şimdi oradaki insanlar, ya oradaki yönetici demeli ki, o İl Sağlık Müdürü demeli ki, ama ne olur Başkent Üniversitesi katkı sağlayacaksın. Tabii bunu söylemesi lazım.
görevlendirmeli.
Evet, diyecek ki görevlendirdim. Şimdi şeyleri bile işte ben ya hatırlasanıza 4. günü inşaat ekibine gönderiyorum eskavatörle beraber, ihtiyaç yok deyip geri geliyor. Yok yani böyle bir şey yok, böyle bir şey olamaz. Çok şükür imkanımız var. Tamam mı? İstediğimiz yerde bu imkanları kullanırız. Ama talep yönetimden gelmesi lazım. Biz hazırız burada, bekliyoruz. Şimdi bizim Karadeniz'de, şimdi bizim köyde heyelan olduğu zaman biz derdik ki aman eli kazma tutan gelsin. Şu anda Türkiye o durumda. Hepimizin, istisnasız hepimizin, tamam mı? O yaraları sarmak için bütün imkanlarını seferber etmesi lazım. Demeleri lazım ki o Başkent Üniversitesi ve bunu esasen Sağlık Bakanlığı yapması lazım. Tamam mı? YÖK'ün yapması lazım. YÖK diyecek ki Başkent Üniversitesi sizi görevlendirdim, şunu yapacaksın. Tamam mı? Biliyorsun imkanları bu gönder, adam gönder. Tamam mı? Hatta sadece orası değil, diyor ki Başkent Üniversitesi Konya Hastanesi şuraya görevlendirildi. Tamam mı? Böyle bu kadar Allah'a çok şükür bu kadar imkanımız var. Ama ne olursa olsun biz görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Bu ülke bizim. Başka bir Türkiye yok. Başka bir vatanımız yok. Allah'a çok şükür bu ülkeyi kuranları ben tekrar bir kere daha rahmetle şükranlanıyorum. Atatürk arkadaşlar, aziz şehitlerimizi. Bugün buradaysak bu ülke olduğu için buradayız. Bunu herkes bilecek. Bu ülke olduğu için varız. Bu ülke olduğu için bu imkanlar oluyor. Görevimiz bu ülkeye sahip çıkmak. Biz de bunu yapıyoruz.
Daha sonra hastaneyle Meslek Yüksekokulu'nun faaliyetlerine ilişkin değerlendirme toplantısına geçildi. Profesör Doktor Mehmet Haberal hekimlerle de bir araya geldi.
Bu kurum 20 yaşında. Geldik sıfırdan başladık. Eksi 20 derecede burada inşaat yaptık. Şimdi tabii şu tablo bir gurur tablosu. Ben şöyle baktım. Hakikaten Konya için bir gurur tablosu. Özetle Başkent Üniversitesi çiftliğinden televizyonuna, anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden hastanelerine, diyaliz merkezlerine, tarlasından, kümesinden,